Stoacılık, zihinsel dayanıklılığı, içsel huzuru ve kontrol edemediğimiz şeylere karşı tepkilerimizi yönetmeyi öğreten güçlü bir felsefedir. Günümüzün kaotik dünyasında bile bu antik felsefe, KişiselGelişim ve iç huzur için rehberlik sunar. Kontrol edebileceklerini kabul et, edemediklerini bırak. Stoacılar der ki, bazı şeyler bizim kontrolümüzde, bazı şeyler değil. Düşüncelerimiz, tepkilerimiz ve seçimlerimiz bize aittir. Hava durumu, başkalarının düşünceleri ya da geçmiş olaylar ise kontrolümüz dışındadır. Zorluklar karakterini şekillendirir. Hayatın zorlukları aslında bizi güçlendiren fırsatlardır. Stoacılar bu durumu amor fati, kaderi sevmek olarak tanımlarlar. Başına ne gelirse gelsin, onu bir öğrenme aracı olarak gör. Düşüncelerini yönet, hayatını yönet. Stoacılığa göre mutluluk, düşünce ve algılarımızı nasıl yönettiğimizle ilgilidir. Olayların kendisi değil, olaylara dair düşüncelerimiz bizi etkiler. Memento mori, ölümü hatırla. Stoacılar, ölümü düşünmenin hayatı daha bilinçli ve dolu yaşamamıza yardımcı olduğunu söylerler. Bir gün öleceğini bilmek, bugünü dolu dolu yaşama cesareti verir. İç huzur. Mutluluğun anahtarı. Stoacılık, dış koşullardan bağımsız olarak iç huzuru bulmayı öğretir. Mutluluk, dış dünyada değil, kendi zihninde başlar. Duygularının kölesi olma. Öfke, kaygı veya üzüntü gibi duyguları kontrol etmek, Stoacıların erdemlerinden biridir. Duygularına kapılmak yerine onlara dışarıdan bakmayı öğren. Her anın kıymetini bil Stoacılar, her anın bir armağan olduğunu ve geleceğin belirsiz olduğunu öğretirler. Şu an yapabileceğin en iyi şeyi yap ve anı kaçırma. Erdemli yaşam. En yüce hedef. Stoacılığa göre erdem, bilgelik, cesaret, adalet ve öz disiplin iyi bir hayatın temelidir. Dürüstlükle, adaletle ve cesaretle yaşamak seni gerçek mutluluğa götürür. Başkalarının eylemlerine değil, kendi tepkilerine odaklan. Başkalarının davranışları seni kızdırabilir, üzebilir ama bu onların kontrolünde, senin değil. Tepkilerini seçebilirsen, özgürlüğünü korursun. Yaşamın zorluklarına direnç geliştir. Stoacılar, karşılaştıkları her zorluğu zihinsel güç ve dirençlerini artırmak için bir fırsat olarak görürler. Ne kadar güçlüyüm diye sorma, ne kadar dayanabilirim diye sor. Stoacılık, fırtınalar içinde sağlam kalmayı ve kontrol edemediğin dünyada kendini yönetmeyi öğretir. Unutma, hayat senin kontrolünde değil ama ona verdiğin tepki senin elinde. Şimdi bu bilgiyi hayatına uygulama zamanı.
Eğer hayatın fırtınalarına karşı güçlü kalmak ve zihinsel dayanıklılığını artırmak istiyorsan, bu kanala abone ol ve bizimle birlikte Stoacı bilgelikle büyümeye devam et.